Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. 21 Temmuz arkadaşlar. Dumanlı yavrumuz. Yine bir Yeşil Boncuk serisinden güzel bir yavrumuz başladı. 21 Temmuz Pazartesi arkadaşlar. Oh. Aferin sana, aferin kuş. 21 Temmuz Pazartesi yeni başlayan dumanlı yavrumuz. Erkek yavru arkadaşlar. 21 Temmuz Pazartesi arkadaşlar. Yeni başlayan dumanlı yavrumuz. Aferin. Aferin sana be. Çok güzel. Çok güzel. Aferin. Çok güzel. Aferin. Ne yaptın be? Maşallah sana. Arkadan atacağım bakalım. Orayı sever. Aferin. Aferin be. Aferin sana be. Aferin sana. Aferin be sana. Çevir. Aferin. Çok güzel çevirdin yabanı. Aferin be. Maşallah. Ha maşallah. Aferin sana. Vay yabanlar bir gidin lan. Aferin. Aferin. 21 Temmuz Pazartesi arkadaşlar. Yeni başlayan dumanlı yavrumuz. 21 Temmuz Pazartesi arkadaşlar. Yeni başlayan dumanlı yavrumuz. Aferin sana da. Aferin. 21 Temmuz Pazartesi arkadaşlar. Yeni başlayan yavrumuz.
Ağacın arasına attı herhalde arkadaşlar, şimdi çıkar. Aferin be. Aferin sana yavru. Güzel olacak arkadaşlar. 21 Temmuz Pazartesi. 21 Temmuz Pazartesi arkadaşlar. Yeni başlayan dumanlı yavrumuz. Aferin sana. 21 Temmuz Pazartesi. Yeni başlayan dumanlı yavru. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. 21 Temmuz arkadaşlar. Dumanlı yavrumuz. Yine bir yeşil boncuk serisinden güzel bir yavrumuz başladı. Aferin sana be. Aferin sana be. Aferin. Aferin. Aferin sana be. 21 Temmuz Pazartesi arkadaşlar. 21 Temmuz Pazartesi arkadaşlar. Oh. Aferin sana. Aferin kuş. 21 Temmuz Pazartesi yeni başlayan dumanlı yavrumuz. Erkek yavru arkadaşlar. Aferin sana. Aferin. Herhalde şuradan arkadan geliyor. Aferin benim. Aferin. Vay. Aferin sana. Aferin. Bu da kuşumuzun inişi arkadaşlar.